İskenderun Dumlupınar Mahallesi Muhtar Adayı İbrahim Oral, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle çalışma arkadaşlarıyla birlikte hem kadınların günlerini kutladı hem seçmenlerinden oy istedi.
İnşallah senden bekliyoruz dayı.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun, sağ ol teyze, inşallah.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Olsun. Muhtar adayı İbrahim Oral. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Dumlupınar Mahallesi'nde mahalle sakinlerini ziyaret eden ve onlardan destek isteyen muhtar adayı Oral, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle karanfil dağıttı ve kahve ikramında bulundu.
Allah uzun ömür versin.
Al, al, al.
Fuat Ezgi aynı.
Emine abla var. Tamam. Kadınlar günü kutlu olsun. Teşekkür ederim. Tamam. Hadi. Desteklerini bekliyoruz. Vallahi bugün Kadınlar Günü. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bir fincan kahvenin kırk yıl hatrı kalsın diye seçmenlerine kahve ikramında bulunan mahalle muhtar adayı İbrahim Oral, muhtarlık adayında sizlerden destek istiyorum dedi.
Tamam. Bir tane daha. Nasılsın Aydın yenge? Bereket amca. Selamünaleyküm.
Günaydın canım.
Alkışlayın sizi, Kadınlar Günü hayırlı olsun.
Kimse ha?
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Allah işini rast getirsin.
Desteğini bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Sağ ol.
İbrahim'e desteğini bekliyoruz nasip olursa.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Dumlupınar muhtar adayımız İbrahim Oral.
Buyurun. Sağ ol.
Tamam, hadi yenge geçin. Kadınlar çekler keyfi olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Ama abla bir tane
Kolay gelsin hocam. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Sağ ol. Kahve ikram edelim. Sağ ol.